Merhaba arkadaşlar, bugün video
Bugün domates kafayla video çekiyorum.
<laughs> arkadaşlar bakın burada arkadaşım Gönenç, burada kardeşim ay
Bakın dökelim. Kardeşi Ayran.
yok ayran arkadaşlar. Ay
Zortingeli kesti Zortingel.
Ay arkadaşlar bakın burada kardeşim Arya var.
Biliyor.
Domates gibi gidiyor.
Sandıktan gözüküyor.
Arkadaşlar burada Gönenç var, şu an video izliyor. Hangi YouTuber bilmem. Şu an ben de Timbo'dayız arkadaşlar.
Ben de YouTuber Goatman.
Arkadaşlar benim kanalımdan değil, Gönenç'in kanalına, yani Pınar kanalına da abone olabilirsiniz. Ama maalesef onun videosu yok. Yükleyecek. Benim iki videomu da izlemediyseniz lütfen izleyin. Şimdi ay şimdi şeye başlayalım. Oyunumuza başlıyorum.
Birdenbire bir, bir çığlık sesi geldi böyle. Allah dedim, ne oldu acaba?
Ne çıkmadı?
Bir gittik.
Tamam.
Tam burasına göbeklerin içine mi girmiş?
Allah mı?
Şuraya değil mi? Şuradaydı.
Ay.
Minecraft oynuyoruz dostlar. Arkadaşımız oynayacak.
Gene <laughs> Dur nasıl koy ha.
Moda girmen yasak. Moda girmen yasak.
Dur.
Arkadaşımızın moda girmesi.
Arkadaşlar.
Moda giremezsin yasak.
Lan ya beynim karıştı. Lan beynim yandı. Kendi beynimi yaktım. Bunun
Yavaş yavaş yürüyor, sen fark etmiyorsun.
ha. Böyle güzel duruyor mu?
Ayağından.
Gözükür mü?
Ben oynayayım.
Tamam. Ama şuraya şuraya koyup böyle oynamak.
Nasıl oynayayım öyle? Sen üstten göster.
Lan oynamak. Ha evet. Arkadaşlar tamam, yeni bir fikir bu.
Arkadaşlar bakın.
Lan gözüküyor mu ki bilmiyorum.
Şimdi gözüküyor. Nereye gideyim?
Arkadaşlar bence sen şu Spandra git. Kes. Biraz da ben
Yok.
oynayayım.
Lan.
Arkadaşlar bu arada Gönenç'in kanalına da lütfen abone olun. Like atamazsınız çünkü videosunda yok. Gönenç can bas.
Lan ateş kalkanı basmışım.
Ee, iyi. Şansına. Lan ne yapıyorsun? Lan Gönenç sen şunu tutar mısın? Arkadaşlar. Ay.
Bekle. Şöyle koyalım. Bakın dostlar. Wow. Götürebilirsin.
Abos babos.
Şimdi lavdayız.
Bakın. Öldük.
Gönenç benim kardeşim seninkini de. Arkadaşlar öldü maalesef.
Bilerek öldüm.
Tamam, lavda yüzmeye çalıştı. Ay yanlışlıkla arkadaşlar oldu.
Yüzerim ki. Kalkan basarsam yüzerim.
Sen tutar mısın?
Tamam.
Tamam. Şöyle ağzını aç.
Aa. Gidiyoruz.
Koyamıyorum.
Ha. Ağzıma koy.
Hayır. Dur. Al şunu şöyle bir dur.
Zorunda mıyım?
Tut ya.
Neden lan?
Yemeğine barbekü sosu döktü.
Şimdi
Dökmedi lan. Sensin.
tutsana. Şimdi buradan ne alayım arkadaşlar? Hızlandırma al- alayım diyorsanız abone olun. Kalkan alayım diyorsanız like atın. Kılı, kılıç asa bu ne işe yarıyorsa onu alayım diyorsanız videoyu paylaşın. Demirimizi koyuyoruz. Ne alayım?
Dur. En fazla neyde abonem var? Sence?
Şimdi. Ulan altınımızı açlayacağız şimdi. Ne yapıyorsun lan?
Yemeğini bir daha yeme, tamam mı?
Neden?
Tuz döktü. Tuzlandırdı. <laughs> Ar Arkadaş.
Ya sen şeytanın dibi ya.
Şeytan değil ki.
Ne?
No.
Domates o domates.
Hayır, ben de oynayabilir miyim Gönenç?
Üç, üç yıl sonra.
Altın, iki altının pişince ben oynayacağım.
Hayır.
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 Ben de hayır diyorum.
Hayır.
Hayır.
Arkadaşlar ben devam ediyoruz. Ters tutuyorsam söyleyin. Ters tutuyormuşum.
Tamam.
Dı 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 dı.
Kırılmazlık gücü bak.
Tavuğumuza bak. <laughs>
İçecek.
Oynayayım lütfen.
İçecek.
İçeceğini veririm ama şartlı. O şartta ben oynayayım, sen tut. Kabul. Ya Gönenç lütfen. Arkadaşlar Gönenç'e lütfen ama lütfen diyoruz. Bir türlü vermiyor.
Vermemi istiyorsanız kanala abone olacaksınız.
Arkadaşlar abone abone. Gönenç abone oldular.
Tamam, şunları şunları pişireceğim, vereceğim. Pişiyor. Tamam arkadaşlar. Pişiyor bak, al.
Dıt döne. Sen çek. Dur. Arkadaşlar biraz siyah ekran yok. Taktiği buldum. Gönenç içiyor suyunu. Ben de suyumu içiyorum. Ve başlıyoruz. Dur. Şurada arkadaşlar bakın. Dövme var.
Tolga sen sakın yeme. Kör edecek kadar döktü. Ver ben dökeyim. Bol mu?
Gönenç bırak bırak.
Gönenç ne yapıyorsun oğlum bak.
Araya döktü. <laughs>
Meliko döktü.
Öyle yiyemez o kadar tuzlu.
Kendisi döküyor bak.
Hadi biraz acı sos ek. Acı sos.
Gönenç elleri yanar, yüzü yanar, yapma.
Bir de bu cam Gönenç. Arkadaşlar Gönenç değişik saçma şeyler yapıyor. Gönenç tutacak mısın?
Tutacağım.
Tutacak.
Tolga patates yesene.
Dıt dını.
Bra.
Sonra da Arya'yla uğraşmayı bırak. Arya senin küçüğün, yaşıtın değil.
Dıt dıt. Lan dümdüz tutacaksın.
Sen abisin. Hoş göreceksin. Sil bakalım. Sil. Ben değil, sen silebilirsin. Aferin, sil bakayım. Silecek misin?
Ya Gönenç.
Son tutmayı bil.
Böyle. Ya tut. Şuradan kaldır.
Ben bu ne?
Lan be. Lan böyle nasıl? Neyse oynarım.
Oynayacağım.
Oynarım şunu.
Demirlerimizi al.
Şurada mıydı?
Evet.
Altınlar lan.
Bra.
Ciğeri pişmemiş. Dın dın dın. Poci poci.
Yeri kazsana.
Nıs.
Yeri kaz.
Evet. Ne oldu?
Ver bana, sen anlamayacağım.
Ne yapacağım söylesen.
Ver.
Hayır, ne yapacağım söyle.
Tut. Anlamamışsın ki. Ver bir.
Yeri kazarken hangisini kullanayım?
Ver. Tut şunu.
Dur.
Kamer kamerayı tut yoksa bırakıyorum.
Hayır bırakma. Dur lan, zümrütü kıracağım.
Kıramazsın ki.
Zümrüt nerede lan? Uçtu.
Ya bırak ben oynayayım.
Hayır.
Videoyu bitiriyoruz.
Hayır.
Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik.
Hayır hayır. Tıklarsa senin arkadaşın.
<laughs> Tamam. Tamam domates. Pat Tolga patlıcana bak. Elini tuza boğmuş, şekere mi tuza mı?
Arkadaşlar şekere boğmuş patlıcanımız. Şimdi arkadaşlar zümrüt.
Anne saat kaç?
Poci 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 senta.
Uy. Kanki lazer tekte çekelim videoyu.
Dın dın.
Evet, diğer videomuzu kesinlikle izleyin. Lazer teke gireceğiz.
Poci, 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 senta, oli.
Kraldan takas yap, kraldan. Kral ucuz.
Kral nerede lan?
İçeride lan.
İçeri nerede lan?
Şurada lan.
Şura.
Kör. Ya hadi sen de. Şunu.
Hayır, sen oynat.
Tamam, video bitiyor.
Hayır.
Videomuzun sonuna geldik.
Hayır arkadaşlar, daha like istemedim. Şifremiz arkadaşlar domates olsun. Gönül göster ya.
Evet. Arkadaşlar eğer eğer beş yüz abone gelirse lazer tek videosu çekiyoruz. Hadi goodbye.